Rüyada rakı görmek, rüyada rakı içmek. Rüyada içkili bir zevk alemidir rakı. Çok ağır bir hastalıkla yorumlanır. Rüyada içkili bir yerde içmek, eğlenmek çok ağır bir hastalık demektir. Haram olarak yorumdur. Rüyada rakı içerek sarhoş olduğunu görmek iyi değildir. Bir dükkandan rakı satın aldığınızı görmek, yakında bir hastalığa yakalanacağınızı fakat kısa zamanda iyileşeceğinizi gösterir. Rakının dökülmesi hayra delalet eder. Bir rakı fabrikasında rakıların şişelere doldurulduğunu görmek, o yerde kişinin biraz sert geçeceğine işarettir. Bir başka rivayete göre rüyada rakı görmek veya içmek, haram bir mala veya büyük bir günaha işlemeye işarettir. Rüyada görülen rakı fitne, şer, düşmanlık ve kızgınlığa işarettir. Rüyada içki içmek, içenin ahmaklık ve cehaletinin delalet eder. Ölü bir kimsenin rüyada içki içtiğini görürse o ölü ahirette nimet erişimindedir. Çünkü şarap cennet ehlinin içkisindendir. Ancak ölünün devamlı rakı içmekle ölmüş olması ve hayatında içki içmeyi helal itikat edenlerden olması tabirden müstesnadır. Rakı su ile karıştırılarak içildiğinden dolayı evlenmek isteyen kimse için hayra delildir. Rüyada rakı içmek ya da görmek yanlış hareketler sonucu kötü yola düşmeye, geçimini haram yoldan sağlamaya veya hasta olmaya genel olarak işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak bize destek olmayı unutmayınız.